Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Şafak Demir. Yani sizin bildiğiniz isimle İçyüz. Bayağıdır aklımda e, soru işaretleri uyandıran, beni kurcalayan soruların cevaplarını vereceğim şimdi size. E, çünkü Facebook'ta veya Twitter'da attığım durumlar ya da tweetlerle pek anlaşılıyor olamıyorum. <clears throat> E, İlk başta değinmek istediğim konulardan biri bu mesajlara cevap vermeme olayı. E, maalesef ki günde bayağı e, mesaj geliyor profilime. E, Twitter'dan da öyle. Gerek mentionlar gerek mesajlar. E, ben de istiyorum herkese yetişebilmeyi fakat e, elimde olmayan sebeplerden dolayı e, insanlara cevap veremiyorum. Çünkü ben sabahın köründe kalkıp akşama kadar çalışıyorum. E, bir iş güç sahibiyim. E, onun dışında sürekli internette olamıyorum. E, kendi sebeplerim var yine. Bunlara değinerek e, anlatmak istiyorum. Bana mesaj atıp da ulaşamayan kardeşlerime e, söyleyeceğim tek şey, hani e, ben buradan gerektiği zaman e, mesajlarınızı görüyorum, tek tek okuyorum. E, cevap veremesem de ya benim için yazdıklarınız bana ulaşıyor. Bundan emin olabilirsiniz. E, mesajlara cevap vermediğim için beni egolu sananlar, götüm kalkık sanıyor olanlar da var. E, o arkadaşlara gerçekten ben bir şey demiyorum. <laughs> Yani e, ben gerçekten kendimi bir şey olarak görmüyorum. Ama günde siz de seksen doksan, yeri geliyor yüz tane mesaj aldığınız zaman e, insanlara cevap veremiyor olursunuz. E, biraz da empati kurarak kendinizi benim yerime koyun. E, bu mesaj konusunu bence burada kapatalım. Ben çünkü e, yeri geldiği zaman attığım durumlarla da herkese selam da veriyorum. Herkesin selamını da alıyorum. Çok çok acil konularda e, mesajlarınıza da cevap veriyorum. E, egolu biri değilim. Egolu biri olsaydım gerçekten mesajlara da kapatırdım. Arkadaş isteklerine de kapatırdım. Hatta yani profil açmazdım. <laughs> Ama maalesef kötü niyetli ve art niyetli insanlar geliyor burada benim için yazıp çiziyor. Ben üzülüyorum gerçekten. Hani insanları tanımadan etmeden böyle boş bir önyargıya kapılmak doğru değil. Neticede daha benim gerçek adımı sadece Facebook'ta gören arkadaşlar, sadece Şafak Demir, benimle ilgili bu bilgiyi bilen insanlar benim arkamdan atıyor da tutuyor da, işte ne bileyim üç yüz şöyle karakterini sevmem ama şarkıları çok iyi bilmem ne. Yani benim de burada sormak istediğim birkaç soru var. Hani arkadaşlar Ee, hangi kanıya vararak benim karaktersiz ve kişiliksiz olduğumu düşünüyor? Gerçekten bunu anlamıyorum. Sigara yakayım. İşte yani aklımda kalan soru işaretlerinden biri de bu. Hani daha benimle iki kelam etmemiş insanların benim karakterim ve kişiliğim hakkında e, yorum yapması gerçekten komik. Eğer ki attığım dislerle ilgili bu konuya vardıysanız e, gerçekten e, size tepkim şu an boş. Çünkü e, bu benim müzik kariyerim, müzik hayatım. Ben kendimi müziğe adadım. E, bu piyasada benim dostum da belli, Arkadaşım, kardeşim de belli, benim düşmanım da belli. Ee, ki ben bile yeri geldiği zaman e, müzikal olarak düşmanıma saygı gösteriyorsam sizin de dinlediğiniz isimlere gerçekten saygı göstermeniz gerekiyor. E, yıllardır bu piyasa gelişsin diye herkes elinden geleni yapıyor. E, bu fanboy denilen illet özellikle piyasayı asla e, e, nasıl desem barıştırmayacak. Bu piyasa için asla hiçbir şey yapamayacaklar. Çünkü onların yaptığı e, kötü ve art niyetli yorumlar, dedikodular, e, hakkımızda karalamalar, e, bok atmalar da diyelim. E, bu piyasayı güçlendirmeyecek. Aksine bu piyasanın arasını daha da açacak. Çünkü e, ortalığı sikiştiriyorsunuz, laf ebeliği yapıyorsunuz. E, benden e, duyduğunuzu ona söylüyorsunuz, ondan duyduğunuzu bana söylüyorsunuz ki art niyetli e, olduğunuz için. İyi niyetle yaklaşıyorsunuz ama art niyetliliğinizi kullanıyorsunuz yeri geldiğinde. Bu gerçekten doğru bir şey değil. Böyle insanlar asla benim dinleyicim olamaz. Buradan açıkça söylüyorum. Benim şarkılarımı dinlersin eyvallah ama benim hakkımda kötü yorum yaptığın zaman, beni eleştirdiğin zaman, eleştirmekten kastım beni de değil karakterimi, kişiliğimi, beni tanımadan eleştirdiğin zaman benim senin hakkındaki düşüncelerim gerçekten koskoca bir hiç, bembeyaz bir sayfa. Onun dışında sürekli gelen mesajlardan biri Osmanlı Torunu Part dört. Ee, bu konu hakkında gerçekten günde yirmi, otuz, kırk tane, elli tane mesaj alıyorum. Yani, e, yetişmek zor oluyor. Osmanlı Torunu serisi bildiğiniz gibi bir diss serisi ve bu dislerin kime olduğu da gayet belli. E, bu yüzden hani kime atılacak, abi bu diss kime, bu sefer kime yapıyorsun gibi bir soru hani, e, kabul etmiyorum. Çünkü bu serinin hani yapıldığı kişi belli. Bu konu hakkında da fazla konuşmak istemiyorum. Ha, ama e, merakınızı giderecek cümleler kurayım biraz. Osmanlı Torunu Part dört için çalışmalarımız devam ediyor. Ha, sanmayın ki üç yüz söz yazamıyor, üç yüz dise karşılık veremiyor. Ee, beni yakından takip edenler bilir ki üç yüz on sekiz saatte de cevap verdiği oldu. Ee, Personel İndirimi adlı şarkı. Ee, gece yarısı yapılan şarkıya ertesi gün akşam üzeri cevap verildi. üç yüz istese onu da yapar ama, e, üç yüz bunu istemiyor. Bu sefer, e, bu diss mevzularını tamamen kapatmak, bitirmek, e, bu boş dalganın boşa uzamasını, e, bitirmek amacıyla baş, daha farklı bir, e, proje deniyoruz şu an. Yani deneme yanılma yöntemiyle gidiyoruz. Üzerine çalışmalarımız devam ediyor. E, yani yakın zamanda, e, dersem yalan veya yanlış olabilir. E, çünkü çalışıyoruz üzerinde. Net, e, konuşamıyorum tarih için.
Ama beklediğinize bir diss, yani beklediğinize değer bir diss olacak. Bundan emin olun. Şimdi bu diss konusunu da artık bitirelim. Ee, insanları soruyorsunuz bana. Abi şu nasıl? Abi bu nasıl parça yapmış? Abi şunun albümü nasıl? Bu nasıl? Ee, yeri geliyor benim aramın kötü olduğu insanlar hakkında da sorular soruyorsunuz. Ee, ben şunu savunuyorum. Ne kadar benle iyi ya da kötü olursa olsun, e, bu kültüre, bu müziğe baş koymuş, tırnaklarını kazıyarak bir yerlere gelmiş, emek sarf eden bütün kardeşlerim, arkadaşlarım, dostum, düşmanım e, gerçekten saygıyı hak ediyor ve eminim ki emek kokan bütün projeler iyidir bence. E, ben bunu e, yavşaklık ya da prim e, yapmak için söylemiyorum. E, bu konularda zaten ne kadar hassas olduğumu insanlar biliyor. E, örneğin mesela Joker'in yeni yaptığı albümün internete düşmesi ve insanların bana karşı tutumu. Ben yapılan her emeğe saygı gösteriyorum. E, diyeceklerim bu konu hakkında da bu kadar. Bu piyasa için hayatını adamış on on beş yıllık bütün M C'ler, e, gelmiş geçmiş bütün üstadlar, e, yaptığı işlerde başarılıdır. Hepsi emek kokuyordur. Bence herkese, e, hak ettiği desteği verelim arkadaşlar. Gelelim benim albüm projeme. E, internette de yazdığım gibi bilindiği üzere, e, Türkiye'nin dört bir yanına yaklaşık elli altmış ile, e, şehire yakın, e, dağıtım olacak. Albüm için de startı verdiğimi daha önce de söylemiştim. Fakat iş, e, mevzum, e, iş hayatım olduğu için albüme tabii hız kazandıramıyorum, seri üretemiyorum. E, albümün altyapıları hazırlanıyor. Onun yanı sıra ben şarkıları yazıyorum, deneme kayıtları alıyorum. E, yeri geldiğinde prodüksiyon işlemlerini deniyoruz. Hep deneme yanılma yöntemiyle devam ediyoruz projelerimize. E, albüm de tabii, e, çıkacak ve söz verdiğim gibi Türkiye'nin dört bir yanına albümü ücretsiz ulaştıracağım. E, amacım para kazanmak olsaydı zaten albüme, e, bir tane disk koyar, albümde satardım. <laughs> İnsanların yine, e, ideolojisi bu olmuş. Buradan kimseye gönderme de yapmak istemiyorum. Bana göre yanlış bir tavır. Ben hip hop için bir şeyler yapıyorum. Beni Van'da da dinleyen var, Ağrı'da da dinleyen var. Konya'da da, Bursa'da da, Kütahya'da da, Denizli'de de, Mersin'de de, Sivas'ta da, Ordu'da da. Yani ülkenin dört bir yanından, e, bütün bölgelerden dinleyen kardeşlerime ben bu albümü ücretsiz, e, ulaştıracağım. Sadece kargo ücreti onlara dahil olacak. Geri kalan, e, basım, e, işlemleri, bütün işte, e, işte her şeyin, e, bana ait olacak. Sadece dediğim gibi kargo ücreti dışında. Söndürelim artık sigarayı.
Onun dışında aktarmak istediğim e, konulardan biri e, konser ve organizasyon. E, konser ve organizasyonlara pek vakit ayıramıyorum, dediğim gibi iş söz konusu, yine iş hayatım buna engel oluyor. Sadece İstanbul içinde ayda bir kez e, olması şartıyla e, konser tekliflerini açayım. Ama organizatörler de e, gereken e, özeni ve duyarlılığı göstermiyorlar maalesef. Albüm çıktıktan sonra e, albüm için imza ve sohbet söyleyişi günü hazırlamayı planlıyorum. Bu birkaç ilde olacak. E, çok yoğun talep gelen illere de bu şansı vereceğiz. Dediğim gibi ben egolu biri değilim. Beni sevmenizi de istemiyorum. Sadece yaptığım işe saygı duyun. Benim özel hayatım aslında kimseyi ilgilendirmemesi lazım. Yani ne bileyim, insanların görüşlerine ben saygı duyuyorum. Bana buradan e, Twitter'dan, Facebook'tan yapılan kötü eleştirileri kabul ediyorum. Haklı olduğu noktalarda insanlarla da konuşuyorum. E, bana yapılan yorumlara özel mesaj olarak cevap da veriyorum. E, verdiğim arkadaşlar bu videoyu izlerlerse bana hak verecekler. Yani bilmiyorum, beni sevmeniz dışında bana saygı duymamanız bir konu, gereken bir konu yok. Hani e, benim tavrım belli, düşüncelerim belli. Ee, yani bu konu hakkında da artık fazla konuşmak istemiyorum. Sürekli ben kendimi birilerine ispat etmek zorunda veya kanıtlamak zorunda değilim. Seven, saygı duyan dinler aga, bu kadar basit yani. Olay budur. En son olarak e, size e, bir sürpriz yapalım. Bir akapella okuyayım ben. Tabii herkesin bildiği üzere ya da dinlediği üzere diyelim. Egolu olmayalım, götümüz kalkmasın <laughs> sizin tabirinizle. Osmanlı Torunu üçten bir bölüm okuyalım. <clears throat> Sözleri unuttum ya. <laughs> Dur bakayım neydi sözleri.
İleriden parka sapar. Götün düştü tam kasadan vurdu bu diz.
Ee, harbiden şu an sözleri unuttum. Diss o kadar uzun ki.
Partilerde amcık arar müptelası
Dur bakalım, açalım da öyle dinleyelim. Bir başı aklıma gelsin.
Yer altında yancı adam bir ton, kusura bakma bendim bacak aranda kan çıkaran. Şerefsiz olursan ki yaranamazsın. Burada her bir punch'ın ismi tuz ve onu da yarana bastım. Battle çıkışı dildo bul ve artık anana kastır. Karakterini budamak için söyle ne gerek arama
Evet, şimdi okuyorum. Ya. Çakma bordo bereli işlemez ki yer altında tanka sapan. Güzergahın hip hop'a uğramaz, ileriden parka sapar. Götün düştü tam kasadan vurdu bu diz. Fan kasamam senin gibi, kimisi iki yüz elli grama kanka satar. Sahne falan hikaye partilerde amcı karar. Müptelası oldu ekibin her gün evde pancı tadar. Rhyme ucunda falçata var, yer altında yancı adam bir ton, kusura bakma bendim bacak aranda kan çıkaran. Şerefsiz olursan ki yaranamazsın, burada her bir pancın ismi tuz ve onu da yarana bastım.
Battle çıkışı dildo bul ve artık anala kastır karakterimi budamak için söyle ne gerek arama kasma. Hasımlarımı tarama faslı artık havada karada baskın. Angut eline kelebek aldı kirli öteki tarafı bastı. Benden haberi yoktu kelle koltuk altı kanına bastım. Hip hop'u korumak adına var dilimde rap ve kafada kaskım. Ben de adım adım tırmanırken siz kirletin hep merdiveni, çakallar etrafımda duruyor, milletin tek derdi benim. Artık yalanla doğrunun tam ortasına bir perde gerin. Tanımadan bok atan göt bu parça seni de gerdi demin. Sikimde değilsin tek derdin adımı karalamaksa gocunduğunu sen de fark edersin kendi yarana baksan. Adın mahalle kedisi kükremeyeceğim yatalak aslan. Ticari amaçlarınız aynı çünkü parada maksat. Eski şehre yapraklarını döktü benim esintim. Hip hop'u elde tutma hisset önce sonra derine sindir. Albüm arefesinde dis yapan bu aklı geri nesilde on beşimden bu yana ben tüm emeklerime terimi sildim. Krallar arenasında soytarılara taç var mı? Kankanı satacak kadar mı orospulara aç kaldın? Şimdi söyle kaç rhyme'ım var? Yüzünde punchline'ım. Önüme havlu attın çünkü ringde benle maçtaydın. Peace.